Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Tarihin en yüksek ikramiyesi için çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son model ve son teknoloji çekiliş makineleridir. Ekranlarınızda da göreceksiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında makinemizde tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Çılgın Sayısal Loto'da tarihin en yüksek ikramiyesini, büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden 90 toptan 6 artı joker 7 şanslı numarayı makinemiz sizin için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 6 artı joker 7 şanslı numaradan 6 bilmeniz gerekiyor. 5 artı joker 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında ikramiye kazanmaya sahip olacaksınız. Evet, büyük ikramiye tarihin en yüksek ikramiyesi dedik. 204 milyon 994 bin 830 TL. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Saatler 21.33. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da geldiği gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 90 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde saatler 21.33. Bu büyük heyecanda ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 87. 204 milyon 994 bin 830 TL. Çılgın sayısal lotoda büyük ikramiye tarihin en yüksek ikramiyesi. İkinci şanslı numara 46. Üçüncü şanslı numarada sıra 30. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 48. Bir önemli hatırlatma daha, Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz efendim. Heyecan giderek artıyor. Tarihin en yüksek ikramiyesini kazanabilmeniz için 5. şanslı numarada sıra 68. 6. şanslı numara makinemizin belirleyeceği sıradaki şanslı numara. Ardından heyecan joker numarayla devam edecek. 204 milyonluk tarihin en yüksek ikramiyesi için 6. şanslı numara 88. Sırada joker numara heyecanı var. Bu akşam için bu büyük heyecanda makinemiz toplarını son kez karıştırdı.
42. Evet, canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında makinemiz 90 toptan 6 artı joker 7 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 30, 46, 48, 68, 87, 88. Joker numarada bu akşam 42 oldu. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye tarihin en yüksek ikramiyesi, bir kez daha sizlerle paylaşalım. 204.994.830 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler 21.30'u gösterdiğinde Süper Loto çekilişi heyecanı yine canlı yayında şans merkezimizde sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecana da davet ediyoruz. Sizleri tekrar şans merkezimizde de ağırlamaya başlıyoruz. Pandemi nedeniyle ara vermiştik. www.sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurmanız yeterli. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Bizler sizleri bu büyük heyecanlarımızda şans merkezimizde ağırlamaktan mutluluk duyarız efendim. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakınız, hoşçakalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.